Maç başladı Amsterdam'da. Kale sahasında bir kafa. İlk tehlikeli atak dışarıya. Pozisyonun gelişimi Ömer. Direğin yanı hamle ve dışarı gidiyor top. Robben. Çok çabuk bir oyuncu. Robben gitti topla. Robben ceza sahası. Van Persie ortada. Korner Hollanda'nın. Sneijder top kaybı. Emre aldı. Ceza yayı. Kapanıyor Hollanda savunması. Emre. Kale sahasına Tolga. Tunay. Bir hata alana doğru gidiyor mu? Yardımcı hakeme baktım.
Ah ah ah.
Yardımcı hakeme baktım, hayır.
Yok.
Koşmadı. Gol olması için topun tamamının çizgiyi geçmesi lazım. Van Persie koşu yapan Robben. Ceza sahası içi iyi müdahale. Hakem korneri gösterdi. Sneijder.
Eyvah.
Kafa. Van Persie. Van Persie aldı. Sneijder vuruyor. Milli takımımız topu kaptı. İstediğimiz pozisyonlardan biri. Arda gitti. Arda ceza sahasında. Arda, Umut pas geriye. Şut pozisyonu olmadı. Hasan Ali. Sercan. Umut ortada. Sercan gitti. Sercan vurdu kalecinin kucağına. Hasan Ali. Sercan. Umut ortada. Sercan gitti. Sercan vurdu kalecinin kucağına. Arda topu kaptı.
Evet.
Arda gitti. Arda, Arda, at bunu Arda.
Yapma, yapma.
Mutlak gol pozisyonu değerlendiremiyor milli takım. yirmi dördüncü dakika. Gole çok yaklaştık. Hamit top kaybı.
Van Persie sağdan geliyor.
Narsingh.
Oynamaz inşallah. Oynamadı.
Narsingh bekledi. Şimdi pas. Tekrar Narsingh şut pozisyonunda dışarıya. Robben.
Allah Allah.
Robben topu kaptı. Robben gitti. Geriye plase.
Ceza sahasına indi kafa. Kaleci boşa direkten döndü.
Allah!
İkinci pozisyon. Olmayınca olmuyor Metin Tekeli.
Hakikaten şöyle harika sıçradı Umut. Harika yükseldi.
Umut'a doğru indi. Kafayı vurdu. Hamit aldı kale. Füzeyi gönderdi, olmadı. Olmadı. Emre. Emre'den Umut'a doğru.
İşte dediğim bu Heitinga ile koşuyor.
Umut Heitinga'nın arkasına.
Evet.
Umut aldı. Ceza sahası ama bir ayak uzandı, o da Heitinga'nın ayağı. Heitinga. Sneijder. Robben. Robben. Robben.
E, Van Persie engelledi. Van Persie kademeye girdi diyebiliriz değil mi?
Evet.
Van Persie kademesi.
Çok yine arka arkaya atak vermeye başladı. Arda'ya doğru pas.
Çoğalmamız lazım. Umut'la gelmesi lazım. Nuri'nin de.
Umut, Arda gitti. Arda çevirdi, Umut açtı kafa dışarıya.
Allah Allah Allah.
Dışarıya, bu da kaçtı.
Bunu atacak Sercan. Yani güzel de esasında kıstı kafasını.
Sercan.
Çok güzel kıstı.
Kaleci yükseldi.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Oyun devam ediyor. Hakem yakın pozisyona devam ettirdi oyunu Umut.
Aa.
Kötü atak yedik. Tolga. Golü yedik. Narsingh. Van Persie. İlk maçımızda iki sıfır kaybediyoruz.